Bu videoya başlamadan önce yalnız kalacağın bir ortam seç. Çünkü bugün seninle konuşacağım ve belki de bugün hayata bakış açını değiştireceğim. Mevlana der ki, her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderinin değişeceği noktadır. Evet, gerçekten de böyle zamanlarda yaşanan duygu, bıkmışlık, her şeyi bırakma isteği tarif edilmez bir duygu. Ben biliyorum bu duyguyu. Hatta çoğu insan da biliyor. Mesela şu an gözünü kapa. Çok başarılı, zengin birini gözünün önüne getir. Kim o? Cevabı verdiğini varsayıyorum. Kim olduğu da pek de önemli değil aslında. Gerçekten başarılı insanlar hiç aksilik yaşamadı mı? Hiç depresyona girip vazgeçmek istemediler mi? Onların da duyguları var, sabırları var. Ama onlar herkes üstüne geldiğinde sakince kendi işlerine konsantre oldular. Çalışırken çevresinden gelen sesleri duymadılar. Çünkü onların bir amacı var. Gözlerini kapattığında önüne gelen o hayal için çalışıyorlar. Gerçekten çok sıkılıyorlar. Bırakmak istiyorlar. Başları ağrıyor. Ama başaracaklarını da biliyorlar. Kendilerinden eminler. Kendinden emin olan birinin karşısında dünya da dursa o kendini bildiği için hiçbirinden etkilenmez. Hayallerinden vazgeçmez. Seni hayallerin için çalışmandan alıkoyan şey ne? Hani gerçekten anlamıyorum. Elbet bir gün hepimiz öleceğiz ve istediğimiz her şeyi yapmadan ölmek istemeyiz, değil mi? Ya da pişmanlıklarla, keşkelerle ölmek istemeyiz. Gerçekten ne yapmak istiyorsan yap. Ya batarsam, ya beğenmezlerse diye düşünme. Hata yapacaksın, belki on, belki on bir kere. Batacaksın birçok kere. Ama eninde sonunda başaracaksın. Çünkü hiçbir başarı kusursuz değildir. Hepsinin altında yatan binlerce başarısız işler vardır. Ben gerçekten şahit oldum. Hayattaki engeller bir insanı daha güçlü yapar. Başarı yolunda basamakları yavaş yavaş çıkmaya yarar engeller. Sizi daha istikrarlı yapar. Çünkü engeller bizi başarıya götürür. Engeller bizi olgunlaştırır. İlk yaptığınız yemek mükemmel olmak zorunda değil. Kimse de sizden mükemmeli beklemiyor. Asıl önemli olan başlamak, başlayabilmek. Gerçekten bir hayatın olduğunu unutma. Ve şu anın ve şu yaşının değerini bil. Yaşının değerini bil diyorum. Çünkü yetmişine seksenine geldiğinde ben bu hayatı yaşadım. Gerçekleştirmek istediğim her şeyi yaptım. En önemlisi de kendimi tanıdım bu yaşıma kadar. Bunu diyebilmek çok önemli. Gerçekten zamanının değerini bil. Şimdi sizlere ölmek üzere olan Gabriel Garcia Marquez'un veda mektubunu okuyacağım. Tanrı bir an için paçavradan bebek olduğumu unutup can vererek beni ödüllendirirse aklımdan geçen her şeyi dile getiremeyebilirdim. Ama en azından dile getirdiklerimi ayrıntısıyla aklımdan geçirir ve düşünürdüm. Eşyaların maddi yönlerine değil anlamlarına değer verirdim. Az uyur, çok rüya görür, gözümü yumduğumda her dakikada altmış saniye boyunca ışığı yitirdiğimi düşünürdüm.
Başkaları durduğu zaman yürümeye devam ederdim. Başkaları uyurken uyanık kalmaya gayret ederdim. Başkaları konuşurken dinler, çikolatalı dondurmanın tadından zevk almaya bakardım. Eğer Tanrı bana birazcık can verse, basit giyinir, yüzümü güneşe çevirir, sadece vücudumu değil, ruhumu da tüm çıplaklığıyla açardım. Tanrım, eğer bir kalbim olsaydı nefretimi bunun üzerine kazır ve güneşin yüzünü göstermesini beklerdim. Gözyaşlarımla gülleri sular, vücuduma batan dikenlerin acısını hissederek dudak kırmızısı taç yapraklarından öpmek isterdim. Tanrım, bir yudumluk yaşamım olsaydı, erkeklere yaşlandıkları zaman aşkı bırakmalarının ne kadar yanlış olduğunu anlatırdım. Çünkü insan aşkı bırakınca yaşlanır. Çocuklara kanat verirdim. Ama uçmayı kendi başlarına öğrenmelerine olanak sağlardım. Yaşlılara ise ölümün yaşlanma değil, unutma ile geldiğini öğretirdim. Ey insanlar! Sizlerden ne kadar çok şey öğrenmişim. Tüm insanların mutluluğun gerçekleri görmekte saklı olduğunu bilmeden dağların zirvesinde yaşamak istediğini öğrendim. Yeni doğan küçük bir bebeğin babasının parmağını sıkarken aslında onu kendisine sonsuza dek kelepçeyle mahkum ettiğini öğrendim. Sizlerden çok şey öğrendim. Ama bu öğrendiklerim pek işe yaramayacak. Çünkü hepsini bir çantaya kilitledim. Mutsuz bir şekilde.